Bu şarkı burada bitmez. Doğrudur. O şarkı orada bitmedi. Ama bugün Meral Akşener olarak söz veriyorum. Bu şarkı da burada bitmeyecek.
Erdoğan hakkında tehdit ve iftira haberleri duymadan gün geçmiyor.
Kahrolsun istibdat, kahrolsun zulüm, yaşasın hürriyet, adalet, müsavat ve meşveret.
Son olarak Yunan Türkolog Profesör Dimitris Kiçikis, Amerikan eski başkanı Michelle Obama'nın 2016'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı öldürmek istediğini ve yerine İYİ Parti lideri Meral Akşener'i getirme gibi kirli bir plan yaptığını söyledi. Gelin o videoyu izleyelim.
Σήμερα ο Ερντοάν συμμαχεί με τον Μπαχτσελή. Ωραία, ΜΧΠ. Το θέμα δεν είναι αυτό. Το θέμα είναι η εξάρτηση από τη Δύση. Και ο Ερντοάν, σ' αρέσει, σ' αρέσει, είναι μεγάλος. Απελευθέρωσε μέχρι στιγμής, μπορεί να τον ρίξουν πάλι, να τον σκοτώσουν πάλι. Απελευθέρωσε την Τουρκία μέχρι στιγμής από τη Δύση μέσω του ουδετερισμού, δηλαδή neutralism, δηλαδή αυτό που είχε κάνει ο Νάσερ. Ο Νάσερ είναι από τους αρχηγούς του ουδετερισμού που έκανε για τους Άραβες. Απέτυχε. Μήπως αποτύχει και ο Ερντοάν; Δεν τα βάζεις με τους δυτικούς εύκολα. Ωραία, μπορεί, αλλά μέχρι στιγμής έχει επιβιώσει. Το 2016 πήγαν να τον σκοτώσουν οι Αμερικανοί από το Ιντζιρλίκ. Αυτό είναι επίσημο. Εγώ τότε ήμουνα στην Τουρκία και το ήξερα. Και ήξερα ότι ετοίμαζαν του Ομπάμα τότε ήταν, να τον αντικαταστήσουν με μία λύκεν. Ποια, η περίφημη, πώς την λένε, αυτή που έκανε το Υγύπαρτη.
Α. Μεράλ Αξενέρ.
Ναι, μάλιστα, η Μεράλ Αξενέρ. Τη Μεράλ Αξενέρ την είχανε. Και ξέρετε γιατί την είχανε, να σας πω καθαρά. Διότι υπακούει στους Αμερικανούς. Είναι μεν ΜΧΠ, αλλά ενώ ο Ερντοάν δεν υπακούει στους Αμερικανούς. Είναι καταπληκτικός. Μπορεί να πεθάνει, μπορεί να τον σκοτώσουν για αυτόν τώρα. Ιδίως τώρα με τον Biden, μην νομίζετε.
15 Temmuz öncesi bütün televizyon kanallarında ve meydanlarda ben başbakan olacağım ve 15'inden sonra işler değişecek diyen Meral Akşener'i kimler destekliyormuş görmüş olduk. Yunan Türkolog Dimitris Kiçikis, Meral Akşener'e dişi kurt diyor. Meral Akşener, Ukrayna-Rusya savaşında da Amerika ve Batı ittifakından yana olmuş ve Türkiye'nin denge politikasına leke sürmeye kalkışmıştı.
Geçen haftalarda da İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenlenen grup toplantısında yaptığı ve başörtüsü düzenlemesine hayır dediği konuşmasında 28 Şubat darbesinin de karşısında olduğunu iddia etti. Arşivdeki görüntülerini unutan Akşener, dün 28 Şubatların karşısında biz vardık. Bugün milletimizin yanında biz varız. Yalanıyla 28 Şubat darbecilerinin yanında değil, karşısında olduğu imajı vermeye çalıştı. 28 Şubat darbesi sürecinde İçişleri Bakanı olarak görev yapan İYİ Parti lideri Meral Akşener, Mehmet Ali Birand'a mülakat vererek MGK kararlarının eksiksiz uygulanacağını söylemişti. Ben imza attım Milli Güvenlik Kurulu kararlarına, orada katılanlardan biri olarak. Gönülden inanıyorum, uygulanacak. Uygulanması gerektiğine de gönülden inanıyorum, diyen Akşener, uygulanmadığı durumda görevi bırakıp bırakmayacağı sorusuna ise başka çaresi yok, uygulanacak. Ben uygulamayacağım, Milli Güvenlik Kurulu kararları uygulanacak vurgusunu yapmıştı. 28 Şubat darbesi, vesayetçi sistemin ilk tezahürü değildir. Maalesef sonu da olmamıştır. 15 Temmuz hain darbe girişimi de aynı kaynaktan beslenen, vesayetçi sistemin dışa yansıyan bir suretidir. Ülkemizde yaşanan bazı gelişmelere ve dillendirilen, mırıldanılan, hayali kurulan özlemlere bakılırsa 28 Şubat zihniyeti ne yazık ki bazı mahfillerde hala diriliğini korumaktadır. Postmodern darbe olarak adlandırılan 28 Şubat süreci, milletimizin inancına, iradesine, değerlerine, insan haklarına, demokrasiye ve özgürlüklere yapılan fiili bir darbedir. Motivasyonunu 27 Mayıs darbesinden alan 28 Şubat, bir darbenin tarihi olduğu gibi vesayetin, antidemokratikliğin, karanlık bir zihniyetin de ismi olarak tarihe geçmiştir. 28 Şubat'ta sözde irtica tehdidiyle medya, darbeci zihniyete rağm olarak topyekun savaş manşetleri atmış, Ankara sokaklarında tanklar yürütülmüş, antidemokratik MGK kararları alınmış, demokrasiye balans ayarı denilerek dönemin hükümeti istifaya zorlanmıştır. 1000 yıl sürecek dedikleri 28 Şubat postmodern darbesiyle insanlar ayrımcı, ötekileştirici, insan haklarına aykırı uygulamalara maruz bırakılmış, milyonlarca insanın hayatı karartılmıştır. Kadınlarımız ve genç kızlarımız ne acıdır ki bu karanlık sürecin en büyük mağdurlarından olmuştur. Darbecilerin kurduğu ikna odalarında nice kadın inançları hiçe sayılarak horlanmış ve baskıya maruz kalmıştır. Başörtüleri açılmaya zorlanmıştır.
Bu odalarda psikolojik baskılara maruz bırakılan kızlarımızın çoğu üniversitelerdeki, liselerdeki eğitimlerini yarıda bırakmak zorunda kalmış ve etkisi bugün dahi süren travmalar geçirmiştir. Kanunsuz başörtüsü yasağıyla kadınların çalışma hayatında var olmaları engellenmiştir. Siyasi görüş ve inancından dolayı insanların çalışma, eğitim, ibadet, düşünce ve ifade özgürlükleri gibi temel hakları ellerinden alınmıştır. Ülkesi, milleti için çalışan ve üreten sermaye dahi kategorize edilerek yeşil sermaye adı altında ötekileştirilmiştir. 28 Şubat darbesi vesayetçi sistemin ilk tezahürü değildir. Maalesef sonu da olmamıştır. 15 Temmuz hain darbe girişimi de aynı kaynaktan beslenen vesayetçi sistemin dışa yansıyan bir suretidir. İYİ Parti'nin bir dönem medya ve propagandadan sorumlu başkan yardımcılığını yapmış olan Adem Taşkaya, partide üst görevlerde bulunan birçok kişinin Amerikan Kongresi tarafından fonlanan denge ve denetleme ağıyla bağlantılı olduğunu söyleyerek partisinden ayrılmıştır. Yine İYİ Parti'den ayrılarak AK Parti saflarına katılan milletvekili İsmail Ok, A Haber'de katıldığı yayında Amerika'nın desteklediği kişilerin İYİ Parti içinde üst düzey görevlere getirildiğini ifade etti. İYİ Parti kurulurken yerli ve milli olma konusunda çok iddialı yola çıktıklarını ancak 2019'un Ağustos başında yapılan kongrede partinin kuruluş aşamasında bulunmayan denge denetleme ağında görev yapmış, Türkiye ziyaretinde Amerikan Başkanı Joe Biden'la görüşenlerin arasında bulunan bir kişinin İYİ Parti'nin üst kademelerine getirildiğini iddia etmiş, bu kişi bizim muhatabımız değil, başta Amerika olmak üzere emperyalist güçler tarafından desteklenen, dışarıdan fonlanan, adına denge denetleme ağı denen bir dernek kuruldu. Birçok ülkenin milletvekilleri dahi görüşemezken bu dernek Biden'la görüşebiliyor. Kısacası bu dernekte sözcülük yapan bir kişi İYİ Parti'nin yönetimine geldi. Ardından Meral Akşener tarafından başkanlık divanına atandı. Bunlar her yere sızabilir ancak bir partinin genel başkanı bunları bilerek atıyorsa işte orada bir soru işareti vardır. İşte biz bu süreçte yaşananlar sonrası isyan bayrağını açtık demişti. Amerika başta olmak üzere dış güçlerin fonladığı medya kuruluşlarına uzmanlardan sert tepki gelmeye devam ediyor. Türkiye'nin özgüvenine, yapabilme kapasitesine saldırarak itibarsızlaştırma peşindeler. Türkiye'ye Almanya'dan, Fransa'dan, İngiltere'den, Hollanda'dan bakıldığında büyük bölgesel, hatta küresel bir güç olma yolundaki ülkemizi Türkiye süper güç olamazmış, Türkiye bölgesel güç değil yönündeki asparagas saçma sapan delillerle aşağılamaya çalışan fondaş gazetecilerin ihaneti artık bayrağı taşırdı sanırım.
Yine aynı şekilde SİHA ve İHA'lar, SİDA'lar vesaire üretiliyor. Bu konuda dünyada ilk üçe girmişiz. Bir de bakıyoruz ki itibarsızlaştırmak için katil drone veya markette de satılıyor ihanetini öne süren CHP'nin üst düzey yöneticileri hakkında bir işlem yapabiliyor muyuz? Karadeniz'de, Mavi Vatan'da doğal gaz buluyoruz, bölgenin kaderini değiştiriyoruz, 100 yıl sonra Afrika'ya gidiyorsunuz, 100 yıl sonra Kafkaslara dönüyorsunuz, 30 yıldır Karabağ'da çözülmeyen sorunu çözüyorsunuz, Libya'da birçok ülkenin arkasında durduğu darbeci Hafter'i bertaraf ediyorsunuz, Doğu Akdeniz'de haklarınızı koruyorsunuz. Bunları dahi itibarsızlaştırmaya çalışan, yabancı ülkelerden fonlanan medya grupları hakkında gerekli yasal işlemlerin acilen yapılması, ülkemizin ulusal güvenliğiyle yakından ilgili sanırım.